Mart ayına iki tutulma, iki retro gezegen hareketi ve bir gezegenin burç değiştirmesi eşlik edecek. iki Mart'ta Venüs Koç burcunda geri hareketine başlıyor. İkili ilişkilerde karşı tarafı kırabilir ya da siz kırılabilirsiniz. Aşk ve para konularında da dikkat. Alma verme dengenizi gözden geçirin. on dört Mart Başak burcunda Ay tutulmasıyla sonlanma enerjisi hayatımızda olacak. Ardından on beş Mart'ta Merkür Koç burcunda geri hareketine başlayacak. İletişimsel sorunlar ve içe dönme zamanı. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiş yapmasıyla daha enerjik zamanlar ve yeni başlangıçlar zamanı. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda Güneş tutulması ise önümüze yeni seçenekler sunacaktır. Niyetlerinizi farkındalıkla belirleyin. otuz Mart'ta Neptün Koç burcuna geçişiyle cesaret ve yaratıcılıkla hayallerini gerçekleştirme zamanı. Neptün'ün getirdiği ilhamı Koç'un atılgan gücüyle gerçeğe dönüştürme dönemi başlıyor. Hepimize keyifli bir Mart ayı diliyorum.